Evet, saygı duruşu ve yoklama. Mustafa Kemal Atatürk, şehitlerimiz ve özellikle son yangında hayatını kaybeden vatandaşlarımız için bir dakikalık saygı duruşunda. Evet, gündeme geçmeden önce bu son bir haftadır yaşadığımız, ülkece çok üzüldüğümüz yangın felaketinden dolayı üzüntülerimi de belirtmek istiyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Umarım en kısa sürede bu yangını söndürür, yaralarını sararız. Milli bir felaket. Yaz döneminde diğer ülkelerde de oluyor aynı şekilde. Hep birlikte ülke olarak acılarımızı saracağız. Umarım fazla kayıp vermeden ormanlarımızı kurtarırız. Bu maalesef başımıza geldi. Bir şekilde yaralarını saracağız. Evet, gündem maddesine geçmeden önce bir gündem önerisi var. Gündem önerisini okuyacağım. Ondan sonra oylarınıza sunacağım. Belediye Meclis Başkanlığı'na 5393 sayılı Belediye Kanunu 15P maddesine istinaden ilçemiz belediye sınırları içinde ve dışında yolcu taşımacılığı yapan özel halk otobüsleri ve benzeri araçların daha önce belediye meclis tarafından güzergahı belirlenmişti. Belirlenen güzergahta Zelve Caddesi, Kapadokya Caddesi, Dilek Market ve Kapadokya Market önü kavşağından geçilerek kısa ve uzun olmak üzere yolcu taşımacılığı yapılmaktadır. Ancak mevcut durumda Kapadokya Caddesi üzerinde bulunan 16 nolu durak ve güzergahının son zamanlarda ilçemiz trafiğini olumsuz yönde etkilediği ve tehlikeye maruz bıraktığı görülmüştür. Bu sebeple yolcu taşımacılığının Zelve Caddesi'nden gidiş yönü hastane kavşağı, jandarma kavşağına doğru dönüş istikameti aynı olacak şekilde belirlenmesi ve 16 nolu durağın kaldırılması, yeni durak yerinin ise güzergah üzerinde bulunan A101 ünvanlı alışveriş marketi önünde mülkiyeti belediyemize ait olan taşınmaz üzerinde uygun bir yere taşınması hususu belediye başkanlığımız ve zabıta müdürlüğümüz tarafından uygun görülmüştür. Konunun belediye meclis gündemine alınması ve görüşülmesi hususunu arz ederim. 3 Ağustos 2021 Remzi Güven Meclis Üyesi. Gündem önerisinin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kapadokya Market'in önündeki durağı alıp A101'e alalım ki oraya giriş çıkışta trafik yoğunluğunda otobüslerin, evet orası daralıyor. Marketin önündeki birkaç durağı da trafik komisyonuna emniyetin getirdiği öneri üzerine kapattık zaten, görmüşsünüzdür, dubaladık orayı. Çünkü oraya araçlar dik koyuyor. Arkasına bir sıra araç daha konuyor dedi emniyet. Yukarıdan jandarma tarafından gelen araçlar karşı şeride geçtiği için orada bir trafik yoğunluğu oluşuyordu. Orayı kaldırdık. Şimdi bizim önerimiz de oradaki otobüslerin oraya girmesinin çok bir anlamı yok. Oraya gelen vatandaş A101 durağına gelsin. Yani durağı oraya alalım. Oradaki trafik yoğunluğundan otobüsleri çıkaralım diye düşündük. Otobüsçülerle de görüştük. Onların zaten daha önce böyle bir önerisi olmuş geçmiş yıllarda. Kabul edilmemiş ama bizce uygun göründü oranın A101 tarafına alınması. O cadde biraz daha geniş. Oraya göre trafik yoğunluğu biraz daha az. Durak yerinin meclis tarafından değiştirilme kararı gerekiyordu. Gündem maddemiz ona ilişkin. Dün yetişti bu maddede. Bugünü de önerge olarak alalım dedik. Evet, başka önergesi olan var mı? Soru önergesi, gündem önergesi. Yoksa maddelere geçiyorum. Evet, gündemimizin birinci maddesi ilçemizde yapımı biten belediye parklarına isim verilmesi. İki meclistir bu gündeme alıyoruz ama tam bir isimlerde netleşme olmamıştı. Şimdi komisyon çalışmış, bir rapor hazırlamış. Bu raporu bir okuyalım. Ondan sonra da isimler üzerinde konuşup yaklaşık 2, 4, 6 tane parkımıza isim verilmesi. Buyurun, gündem maddesi. Komisyon raporunu okuyorum.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, Belediye Meclis Başkanlığı İmar ve Bayındırlık Komisyon raporuna istinaden komisyon üyeleri üye Hakan Serkan Şahin, üye Ayşe Atik, üye İlker Tuncay Fırat katılmışlardır. Konu belediyemiz tarafından yapılan parklara isim verilmesi durumudur. Toplantı 06.07.2021 tarihinde yapılmıştır. Belediye Meclisi'nin 1 Haziran 2021 tarih ve 2021-34 sayılı kararı ile belediyemiz İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilen ve ilçemizde belediyemiz tarafından yapılan 6 adet parka isim verilmesi ve ile ilgili komisyonumuz 6 Temmuz 2021 tarihinde bir araya gelerek toplanmıştır. Komisyonumuzun yapmış olduğu toplantıda belirlediği isim önerileri ve isim verilecek parkların adresleri aşağıdaki söyleyeceğim tabloda sunulmuştur. Konunun 2021 Ağustos ayı olan meclis toplantısında gündem alınması hususunu belediyemizin takdir ve tensiplerini arz ederiz.
İsim verilecek parkların adresleri Bahçelievler Mahallesi 621. Sokak üzeri. Diğer parkımız Bahçelievler Mahallesi 640. Sokak üzeri. Diğeri Cumhuriyet Mahallesi İpek Yolu Caddesi üzeri. Diğeri Karaseki Mahallesi 730. Sokak üzeri. Beşincisi Yeni Mahalle 422. Sokak üzeri. Altıncısı da Yeni Mahalle 426. Sokak üzeri. Önerilen isimler ise şunlar şu şekilde yer almaktadır. Bir tanesi, birinci Kenan Büken Parkı, iki Aydınoğlu Ekrem Parkı, Uranos Parkı, Vanessa Parkı, Evranos Parkı, Zambaklı Parkı, Sarmaşıklı Parkı, Leblebili Parkı, Mihraplı Parkı, Üç Toplu Parkı, Gerdanlı Parkı, Fistolu Parkı, Desti Parkı ve Halkalı Parkı.
Evet, teşekkür ediyoruz Nilgün Hanım.
Bu şekilde.
Komisyonumuz 14 tane isim belirlemiş. Genelde isimler ağırlıklı olarak Avanos'un yöresel halılarının isimleri. Sadece bir ve ikinci isimler Kenan Büken Parkı ve Aydınoğlu Ekrem Parkı. Aydınoğlu Ekrem biliyorsunuz zaten. Çanakkale'de, pardon, Kurtuluş Savaşı'nda şehit düşmüş Avanos'ta hemşehrimiz. Kenan Büken de Avanos Vakfı'nın, Avanos Eğitim ve Kalkındırma Vakfı'nın kurucularından, bu yolda şehit düşmüş diyelim kendisine de trafik kazası sonucu hayatını kaybetmiş. İki tane isim önerisiyle diğerleri de Desti Parkı hariç hepsi hemen hemen halı ismi değil mi bunların? Zambaklı, Sarmaşıklı.
Avanos'un eski isimleri.
Evet, Avanos'un eski isimleri de var. Uranus, Vanessa ve Evranos Parkı. Bunlardan 6 tanesini seçip bu 6 parkımıza isim olarak vereceğiz. Bununla ilgili görüş beyan etmek isteyen var mı?
Şu andaki listeye göre baştan öyle olsun, diğer gelecek parklarda diğer isimler devam etsin bu şekilde. Bozmaya gerek yok sırayı. Bence.
Sırayı aynen mi devam edelim diyorsun Zambaklı Parkı?
Yani bu şekilde verilmiş gibi olsun diğerlerine.
Evet, bir burada Kenan Büken Parkı var isim olarak verilecek. Daha önce bir verilmiş herhalde. Hakan Bey'in dayısı olur.
Abi Ruhi Top zamanında verilmiş orası başkanım.
Onda hemfikirdik zaten biz.
He, yani ona da itirazı olan varsa bilmiyorum arkadaşlar yani.
Hayır, hemfikirdik orada.
Şimdi şöyle, isim konusunda hep tereddütlüyüz aslında. Yani o kadar çok isim talebi var ki yani memlekete hizmet etmiş kişilerin isimlerini tabii vermek istiyoruz bir yerlere. Ama talep çok. Bir defa verdik, bir de diğer isimleri de vermemiz gerekiyor. Aslında bizim önerimiz şu şekilde, park ismine eğer isim vereceksek, kişi ismi vereceksek o parkın yapımında üstlensin istiyoruz aslında. Nasıl Milli Eğitim okul yaptırıyor ve okul hayırseverlerine isim veriyorsa, tescilli olarak isimlerini veriyor. Biz de aynı şekilde bu parkları yaptıran ailenin istediği büyüğünün ismini verelim diye düşünüyoruz. Yani belediyemizin büyük bir yükü de kalkmış olur bu şekilde üstünden.
Çünkü yapabileceğimiz çok fazla park alanı var Avanos'ta. Yani bunlar hızlı bir şekilde de parka dönüşür diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de böyle bir yöntem izleyelim diye benim bir önerim olacak. Bunu evet.
Güzel de bakış olabilir, evet.
Şimdi Kenan Bey'in epeyce bir zaten Avanos eğitimi için vermiş olduğu hizmetler var. Özellikle vakıf üzerinden. Daha doğrusu aslında biz oraya bir bu toplantıdan sonra kısa bir açıklamasını da yapacağım bu vakıfla ilgili. Bir rekreasyon çalışmamız vardı. Belki rekreasyon bittikten sonra parkın bir kısmını daha verebilirdik Kenan Bey'in ismini. Çünkü o vakıfla ilgili kısım oraydı. Ama öneri olarak gelmiş, buraya da verebiliriz. Burada da bir sıkıntı yok. Ya da orayı yaptıktan sonra oraya da verebiliriz diye düşünüyorum. O zaman ilk altısını aynı şekilde değiştirmeden verelim diyorsanız.
Yani fikir olarak öyle olabilir yani.
Evet.
Oynamaya gerek yok.
Benim şöyle bir önerim var. Yani bu isimler üzerinde mutabık kaldıktan sonra hangi parka nasıl verileceğini idare de belirleyebilir. Yani onu burada belirlememize gerek var mı başkanım?
Burada oylayacağız tek tek.
Yani şu park şu olsun diye oylamamıza gerek var yani.
Hı hı.
Tamam.
Tabii tabii, şimdi tek tek zaten belediye meclisinin yetkisinde bu.
Onun için şey yani dediniz ya hani kaydırabiliriz. Belki kaydırma imkanı doğar öyle olurca. Yani kesinleşmemiş olur.
Yok, onu burada tek tek oylayacağız. Çünkü üye tam sayısına göre buradan karar çıktığı anda isimler kesinleşecek.
İsimler kesinleşiyor.
Onun için burada ben şimdi tek tek parkların ismini okuyacağım, oylarınıza sunacağım. Verdiğimiz ismi okuyacağım. Ondan sonra kabul etmiş olacağız. O zaman diğer yapacağımız parklara verelim. Bu aslında iyi düşünmüşsünüz. Ben hiç aklıma gelmemişti halıların isimlerini vermek. Bugüne kadar isim dışında park isimleri verilmiş. Yani şahıs isimleri dışında. O da iyi olmuş. Avanos'umuzun da bu halı isimleri yaşamış olur. Yani hiç yoktan unutulmamış olurdu. Belki o halının bir örneğini de parka asardık.
Evet.
Yani öyle düşünüyorum. Hatta bence şey yapsak daha iyi olur. Kenan Büken Parkı ve Aydınoğlu Ekrem Parkı'ndan sonra Uranüs, Venessa ve Evranus Parkı'nı atlayalım. Zambaklı, Sarmaşıklı, Leblebili Parkı'nı onların yerine verelim ve dediğim gibi parkların içine de bir tabelayla bu halıların motiflerini koyup halının tarihini de yazalım.
Yapılacakları silmiş olalım.
Parkın içinde de görünsün diye düşünüyorum. Uygunsa.
Çok güzel tarihçileri de var onların.
Tabii onları da yazmış oluruz. O zaman Uranüs Parkı, Venessa Parkı ve Evranus Parkı'nı başka bir zaman parklara vermek üzere Zambaklı, Sarmaşıklı ve Leblebili Parkı'nı onun yerlerine şuraya yazalım.
7, 8, 9.
6'dan başlayacağız şöyle.
Yani öyle başlasın. 4, 3, 4, 5, 6
6.
6, 7, 8, 9'u vermiş o.
diyelim.
Mihraplı da verilmiş oluyor o zaman.
Mihrap da olabilir. Başkanım ama
Üç toplu var bir yerden.
Tamam o zaman. Başka söz almak isteyen var mı bu konuyla ilgili?
Yani ben genel yani bunlarla ilgili değil de ben söyleyeceğim Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyeleri.
Evet.
Bu isim verirken yani şahısları kesinlikle katmayın. Yani benim önerim o.
Hı hı.
Çünkü tamam Kenan Büken bizim çok sevdiğimiz bir abimiz, arkadaşımız.
Hı hı.
Veyahut da o Ekrem Parkı vereceğimiz kişi de aynı olabilir ama bugün ben de yarın der ki arkadaş benim babam da çok değerliydi. Benim babamın adını da verelim. Çünkü şunu demek istiyorum ben.
Hı hı.
Belediyenin yapmış olduğu yani kullanmış olduğu, yapmış olduğu masrafı eğer ben şahsen yapıyorsam, özel yapıyorsam mesela Remzi Güven Parkı vereyim.
Hı.
Ama belediye yapmış olduğu parka da ben A, B, C isimleri vermemesi taraftarı değil.
Tabii onun kriterinin ne olacağı belli değil yani. Herkes hizmet etmiş olabilir.
Değil tabii işte onu diyorum yani. Yani bu tür şeyde mesela hem Avanos'u da rahatlar yani bu açıdan diyorum yani. Çünkü herkes diyor ki benim babamın adı da verilseydi veyahut da benim annemin adı da verilseydi. Bu tür şeye mal vermemiş olur diyorum.
Anladım. Olabilir. Zaten benim söylediğim de oydu aslında. Kenan Büken'e daha önce bir isim verilmiş, kaldırılmış.
Vakfa da verebilir. Vakfa verebiliriz yani bölümüne verilebilir vakıfta.
İşte o kısmı yapabilseydik o parkı yapamadık. Şu anda yapılmış bir park yok. Bilmiyorum, aile bekler mi? Akın, ne diyorsun?
Onu aileye sormak lazım da bence o yapıldığı zaman oraya da değiştirilebilir diyor yani gene bir meclis kararı.
<laughs> Park isimlerini değil, o zaman değiştirelim. Bir tane verilsin sonra mı değiştirelim diyorsun?
Tabii bence de. Yani benim önerim o verilsin. Bir de hani bir parkı birileri yaptırsa güzel olur da yaptıramayan emeğe geçmiş insanları ne yaparız o zaman bilmiyorum yani. Mesela bu Aydınoğlu Ekrem'in bu parkı yaptırmaya hiç imkanı yok mesela.
Ya o artık <laughs> ebediyete intikal etmiş birisi yani.
<laughs> Anlatabildim mi? Buna yasalar da müsaade ediyorken
Ailesini de bilmiyoruz Aydınoğlu Ekrem'in.
buna yasalar müsaade ediyorken belediye kanunu diyor ki emeği geçmiş ve şehrin ileri gelenlerin ismi verilebilir diyor. Bence bunun önünü de açmak lazım tıkamak yerine.
İşte o zaman da işte kriterleri nasıl koyacağız?
İşte kriterleri hep beraber gene bugünkü meclis nasıl karar verdiyse o günkü mecliste başka bir isme karar verebilecek yani.
Şimdi vakıf kurucu mütevelli heyeti dersek bizim de emeğimiz çok bizim.
<laughs> Yani
<laughs> O günkü 11 kurucu üyenin hepsini de.
sonuçta karar mercisi şehrin meclisi vermişler bu karar, bu meclis bu karar verir, öbür mecliste takdir eder kaldırır, ona da bir şey diyemeyiz yani.
Başkanım bir de ben söz istiyorum.
Evet.
Şimdi bu önerilen isimler arasında benim 4 tane önerdiğim isim vardı. Ben bu 4 tanesini göremiyorum. Hakan abi.
Evet.
Onlar neden yazmıyor orada?
Ay bu raporda kim var komisyonda? Tuncay sen var mısın?
Beraberdik.
Yani bu şey yapar, bunu gelmeden önce sorman lazım bu soruyu, şimdi değil.
<laughs> O gün imzalamışız aslında
Yok, o zaman vardı. O zaman ismi
He.
bunu.
yazdıydık diye hatırlıyorum da ben ondan dolayı.
Ay yok, bu elenmiş son haliyle imzalatılmış zaten. Bunu ben ayarlamadım yani.
Ha, biz isimlerden vazgeçmişiz. Doğru söylüyorsun. Aynen.
He, yani.
Ya çünkü sen de imzalamışsın da onun için şey.
Evet, isimlerden vazgeçmişiz. Pardon, şimdi hatırladım. En son oturduğumuzda.
Son tarihini görmüş, imzalamışız.
İki isim var, ikisi de hayatta olmayan
Bunlar
Aynen, aynen.
isimler değil mi?
Tamam o zaman. Çünkü bu belediye kanunun 81. maddesine göre yapıyoruz bunu. Cadde, sokak, meydan, park, tesis ve benzerlerine ad verilmesi ve belediye tanıtıcı amblem, flama ve benzerlerinin tespitine ilişkin kararlarda belediye meclisinin üye tam sayısının salt çoğunluğu, bunların değiştirilmesine ilişkin kararlarda ise meclis üye tam sayısının 3'te 2 çoğunluğunun kararı gerekiyor. Şimdi vermede salt çoğunluk ama değiştirmede 3'te 2 çoğunluk lazım olanı değiştirmek için. İleride değiştirebiliriz. Orayı da yapabilirsek diyoruz o zaman.
Ya.
Tamam.
Daha kolay oluyor.
O zaman oylamaya geçiyorum eğer başka söz isteyen yoksa. Evet, belediye meclisimizin birinci maddesine göre Bahçeli Evler Mahallesi 621. Sokak üzerinde bulunan parka Kenan Büken Parkı isminin verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bahçeli Evler Mahallesi 640. Sokak üzerinde bulunan parka Aydınoğlu Ekrem Parkı ismi verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Cumhuriyet Mahallesi İpekyolu Caddesi üzerinde bulunan parkımıza Zambaklı Parkı isminin verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Karaseki Mahallesi 730. Sokak üzerinde bulunan parkımıza Sarmaşıklı Parkı isminin verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yeni Mahalle 422. Sokak üzerinde bulunan parka Leblebili Parkı ismini verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yeni Mahalle 426. Sokak üzerinde bulunan parkımıza Mihraplı Parkı isminin verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İsimleri belirlemiş olduk. Şimdi gündemimizin önergeyle gelen ikinci maddesi otobüs güzergahı ve durak yerinin değişmesiyle ilgili gündem. Onunla ilgili de kısa bir bilgi vermiştim daha önce. Gündeme geçmeden önce. Dediğim gibi son dönemde Avanos'ta yaşanan trafik yoğunluğuyla ilgili geçen ilçe trafik komisyonunda bir toplantı yaptık. Bizim gündem maddelerimiz vardı, önerilerimiz vardı oraya sola dönüşler yasaklanmasıyla ilgili. Birkaç yerde sola dönüş yasaklarını kararını aldık. Köprü çıkışında sola dönüş. Sonra Mithat Dülge Caddesi ile Sami Kurtulan Caddesi'nin tek yön olması. Dilek Market, Dilek AVM önündeki caddenin kavşağın U dönüşüne açılması ve Sami Kurtulan'a da sola dönüşün kapatılması. Biz bunları önermiştik. Onlar geçmişti. O sıra emniyette işte Kapadokya AVM'nin önündeki park alanlarının biraz daha daraltılıp oradaki trafik akışkanlığının artırılması yönünde bir önergesi oldu. Onu da görüştük ve oradaki iki otoparkın kapatılması, oradaki trafik akışkanlığının sağlanması yönündeydi. Orayı geçirdik. Tabii biz bunu bu otobüs durağıyla ilgili orayı önerge götürmemiştik. Çünkü bu yetki belediye meclisinde güzergahın belirlenmesi ve durakların kaldırılması.
Zabıta müdürlüğümüze yazdığımız yazıda onlar da uygun görüş bildirdiler durağın taşınmasıyla ilgili. Orada bir çalışma yapmamız gerekiyor. Hem esnaf açısından da mağduriyete sebebiyet vermeyelim, oradaki durağı kaldıralım, biraz da otopark işini de artıralım düşündük. Hem de gün neredeyse 20 dakikada bir otobüslerin oradan geçtiği bir güzergah orası. Hem durakta yolcu alıyorlar, duruyorlar, durdukları anda arkasında trafikte yoğunluk oluşmaya başlıyor. Otobüs şirketleriyle de ben görüştüm. Onlar da zaten başkan bizim böyle bir önerimiz vardı ama reddoldu daha önce, kabul olmadı. Biz razıyız dediler. Oradan geçeriz, bizim için de iyi olur diye söylediler. Ve gündem maddesi olarak getirdik. Bununla ilgili gündem maddesiyle ilgili görüşü olan var mı? Söyleyeceğiz söz var mı? Yoksa oylamaya geçiyorum. Evet, gündemimizin ikinci maddesi belediye başkanlığına sunulan Zabıta Müdürlüğümüz ve Belediye Başkanlığımızca uygun görülen güzergah değişikliği ve yeni durak yerinin kaldırılıp tespit edilmesi kararı. Belediyemiz sınırları içerisinde şehir içi ve şehir dışı taşımacılığında Kapadokya Caddesi üzerinde bulunan 16 nolu durağın kaldırılması ve yeni güzergahın Zelve Caddesi'nden gidiş yönü Hastane Kavşağı, Jandarma Kavşağı'na doğru dönüş istikameti aynı olacak şekilde belirlenmesini, yeni durak yerinin ise aynı güzergah üzerinde bulunan A101 ünvanlı alışveriş marketi önünde mülkiyeti belediyemize ait olan taşınmaz üzerinde uygun bir yere taşınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, son maddemiz de buydu. Bileşimi kapatıyorum. Burada